Merhaba canlar, dostlar. İnsanlık için küçük, kendim için çok büyük bir adım attım bugün. Bugün 30 Temmuz 2025. Sabah 09.09'da, 9 benim uğurlu sayım. Unutmamak için o saati seçtim. Son sigaramı içtim. Vedalaştım. Dedim şimdiye kadar bana eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum sana. Ama artık seni hayatımda istemiyorum. Ben artık içimde bana zarar veren hiçbir şeyin var olmasını istemiyorum. Ve sabah 09.09'da son sigaramı içtim. Şu an 13. saatteyim. Bu sefer bütün kalbimle inanıyorum. Bugün benim ikinci doğum günüm olacak. Bu defa bırakıyorum ya. Hissediyorum yani. <laughs> Ve ilginç bir şekilde bütün gün boyunca aklıma sigara sadece bir kere geldi. O da çok absürt bir olayla geldi. Onun dışında canım sigara istemedi. Hatta o içtiğim son sigaranın tadı da çok tuhaf ve farklı geldi. Yani kötü geldi. Yani nasıl oldu bilmiyorum ama acayip acıydı. Normal sigara tadında değildi. Kötüydü. Allah Allah dedim. Son sigaramı niye böyle içtim ben? Keyif almayarak içtim yani son sigarayı da. Bilmiyorum süreç nasıl geçecek. Bir defa zorlandım şu ana kadar. Onda da su içtim, duşa girdim, üstüne çerez yedim. O şekilde kafamdan uzaklaştırma çabasına girdim. Önümüzdeki günlerde neler olacak? Birlikte yaşayıp göreceğiz. Ara ara güncelleme yapmak istiyorum. Bırakmak isteyen varsa bana katılsın. Destek vermek isteyen varsa desteklerinize, dualarınıza kesinlikle ihtiyacım var. Çünkü daha önce defalarca denedim ve başaramadım. Kısa sürelerle bıraktım. En son geçen sene bıraktım. Bir olaydan sonra tekrar başladım. Ama bugün, yani bir hafta önce karar verdim. Bir haftadır ben 30'unda bırakıyorum sigarayı şeklinde konuştum kendi kendime. Daha birkaç kişiye de söyledim. Özellikle şu anda da size de bildiriyorum ki sözümün arkasında durduğumu hep beraber görelim istiyorum. Yani sizinle paylaştığım için çok <laughs> heyecanlıyım şu an, o yüzden böyle tuhaf tuhaf sırıtıyorum. Ama kendimle gurur duyuyorum şu anda. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Bence çok uzun yıllardır kendime yaptığım en büyük iyilik bu oldu. Artık nefese evet diyorum, özgürlüğe evet diyorum, sağlığa evet diyorum, sigaraya hayır diyerek.
Desteklerinizi ve dualarınızı gerçekten bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.